Ne yapıyorsun hala? Kolay gelsin bakalım.
Ha, sağ ol ha. Tarhana sıkarım.
Sağ ol ebem desene canım.
Vay vay.
Bunu neyden yaparsınız hala? Bir anlatıverin. Ne var bunun içinde? Ha, un mu var?
Ha, yarma, ayran, yoğurt. Ha. Başka bir şey yok.
Yapma ya.
Bir daha taş. Bir daha taş değil.
Bir, bir. Bir, bir, bir. Bir.
Anam da konuşuvermiyor. He. Bıktım senden de, <laughs> çekimlerinden diyor baksana. Bak Canan izledi bir konuşuver kız. Canan izler Fatma'yla.
İşte tarhana çıkarız da ne edelim? Kimimiz topa eder, kimimiz sıkar dama götürüyoruz. Ne edeceğiz? Kurutacak.
Gel diyelim canan dedi.
Millet yiyecek.
Gel diyelim canan dedi.
<laughs>
Onu da
Vay. Bir, bir.
Gülistanca senin de Mehmet izliyor ya canım. Niye öyle dedin?
Bir.
İzlesin.
Gülistancayım bu da işte.
İzlesin.
Ha, <laughs>
Herkes izlesin.
Vay anam vay.
Kız suyun içine kata koydun ya.
Kız işleyin şu bacaktan iyi demedim şu anda.
Yok hani çok koydun suyun içine değdirin.
Yo yo olmuyor, dağılıveriyor, dağılıveriyor.
Yumuşasın değil. Ha.
Ne dedi Ali o sence bu?
Ne vakit oldu tepserdi sıcaktan.
Baksana şey kalmadı ya.
Hep serdi kayranca isterim açıkçası.
Kendine iyice çekti attın.
Ama işte şey, kayranca isterim işimiz. Bu yoğurmaya göre yumuşacık kalması lazımdı.
Yok canım.
Seninki iyiydi ama.
Ha.
Bunun sonraki iyiydi ya, çok güzeldi.
Seninki de iyiydi derim. Bembeyaz seninki.
Benimki yoğurta döktük ya.
Ha işte ben de onu diyorum ya, senin şey daha iyiydi.
Ya erken çıktı be. Kazandan tepserdi. Tıkrını görmen mi sen?
Benim de beyaz geldi sizinkinden.
İşte ben de onu anlatırım ben.
Vallahi. Çıkmayacaktı.
Tüh.
Yaşa lan Tatar.
Çıkarmayaydık ya.
Ha.
Sizin derdinize ne de çıkardınız? Kolay mıydı anam?
Ya verdiğinde bu çıkardı attı.
Ben dedim. Bunlar hatta akşam geleydin de çıkaraydın dedi Ayşe dedi.
Ha, bakır değil ya.
Bak değil dedim ben canım.
Kalabalıksınız dedi.
Çalar değil dedim ben. Bizimkinin birini çıkardık akşam.
Öyle desem hiç el almayacağım. Aklımdan çıkar.
Ama kapanacak o açıkta kaldı ya.
Değil mi?
Yalnız kolay değil ya. Cümle tarhana var.
Gültence olaydı biraz o şey yapıyordu, açıyordu.
Ha, bu topa
Anam gibi biri olsa.
O da gitti, o da gitti.
getirdi bir de.
Onun elleri büyük hem Gülten'in elleri büyük.
Tabak gibi yapan hala onu.
Benimki gibi değil.
Ha.
Heh. Tabak gibi yapan ha sen onu.
Öyle sıkılır tarhana. Ha.
Bu kimin tarhanası senin mi?
Lütfen
Benim.
Benim bitti.
Gülistanca'mın mı?
Ben halayını sıktım.
Benimki sona kaldı, al benim bu.
Vallahi Mehmet duyarsa gelir yer bak Gülistancı.
Mehmet pek şey etmez Atakan, pek sever çorbası.
Verin bak.
Mehmet pek şey etmez.
Yapma ya.
Dedesi bu. Ayran, yoğurt, böyle şeyler.
Nasıl Sizden yapacağım değil mi?
Ana yok demin çok toplamaymış ya.
He?
Eklenemedim de. Demin çok toplamaymış dedim.
Nasıl?
Bezeler şimdi iyileşti.
Şimdi iyileşti mi? Hacımınki ne büyümüş, benimki ne şunlar.
Yo bu da ayrı verdim küçük değildi.
Burnunu kırdın be. Oo,
İnşallah içleri kurur.
Kuru bir şey olmaz güneşte yakmadık bile. Ne olacak?
benim kendi düzdüklerim lan kocaymış.
O da öyle.
Ben aşıkçanım senin biri de öyleydi.
Ben kuru hala sizden. Sizden ben kuru konu eski.
Külüçe gibiydi.
Ondan.
Nereye gideceğim? Anam.
Ben de şöyle şey olsa alırım.
Böyle içine de beni yakayı öyleyse belli.
Göbeğini almaya koymuyorsunuz.
İşte bu ona demem.
Yazdık kiri tamam.
Yo ben edemem, sen de
Hadi bir bak bakayım istersen misin diye.
Suyu dışına altına ediyor
Ben
Ne ben altı ne derim, ne deme, ne deme.
da ben. Hı.
kendim sıksam alırım.
Hı.
Değil mi?
Senin zararın yok kaşıkçı.
O neye terlendi?
Bak şeye bile elimizi bile çıkamıyoruz da
O neye terlendi?
Ha.
kendim.
Ana çıkamaymıyoruz orada.
Çıkamıyor.
Ana.
Üç parmağının üçü çıkmış.
Aman iyi.
Beş parmağının üçü çıkmış.
Baksana ya.
Kim?
Ne oldu? Yakılıp gitti.
Dağılıp gitti.
Kankas ne haber? İyi mi? Evet arkadaşlar. İneklerimiz yatıyor, buzağılarımız yatıyor. İneklerimiz şurada hemen gözükmeyebilir. Kazlarımız var. Buzağımız orada yatıyor. Güneşleniyor yavru ya. Horoz var içeride de. Aha. Bülü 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 bülü. Tavuklar da içeride. Üzümlere bakın maşallah maşallah ya. Arkadaşlar ermiş olmuşlar. Görüyorsunuz maşallah evin etrafını çevresi olmuş. Yapraklarda bir değişik bir hastalık var arkadaşlar. Bunu bilen varsa yazabilirler. Bakın böyle gidiyor. Yakında evin etrafını çevir yani. Görüyorsunuz.
Burada portakal ağacımız var. Bunda yok da şunda biraz var arkadaşlar. Maşallah maşallah. Bu kabıyla yenir arkadaşlar. Bilen bilir yani tadını. Bakın. Güzelce de oluvermişler ya. Bu küçük olur zaten, fazla büyümez. Erdiğinde sarardık. Burada da benim karavan var. Şöyle evin arkaya doğru bir gidelim. Yapma ya. Nereden gireyim? Ahmet dayımın çelkesinden mi çıkayım? Evet arkadaşlar. Bakacağız şimdi. <laughs> Ulan. Maşallah maşallah. Tarhanayı gördünüz mü arkadaşlar ya? Görüyorsunuz yani. Anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim ben size. Bura bizim ev. Eşek arılar hemen gelmiş. Burada kuruyor arkadaşlar tarhana. O yüzden şöyle de bir manzara alalım. Bizim mahalle burası. Arkadaşlar. Şimdi yengem beklendi ki. Ulan eşek arısının yuvasını gördüm. Sen. Herkes bir yuva peşinde yani.
Burada çok eski bir ev yıkılmış arkadaşlar. Burada bayağı bir eski. Burada göçme tehlikesi var. Üstüne çıkmıyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bayağı bir eski arkadaşlar. Ortası göçmüş. Evin çoğu göçmüş arkadaşlar. Hiçbir şey kalmamış. Bura böylece bir ev idi. Bura ahır. Ora ev idi. Ana. Beç hanım. Ne diyorsun sen? Beç beç beç. Beçi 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 beçi. Arkadaşlar ayağı topal olmuştu. Evimize getirdik çobanın önünden. Orada yatıyor. Keyfi yerinde sanırsam. Maşallah maşallah. İyi uyuyor ya. Gölgeyi de bulmuş. Gölgeyi sever o mallar. İnekler de güneşi bayağı seviyor ya. Burası da ağır arkadaşlar bakın. Burası çelkisi. Maşallah maşallah. Şuranın güzelliğine bir bakın. Yemyeşil arkadaşlar. Doğayla iç içeyiz yani. Görüyorsunuz. Akasya ağaçları güzel gölge yapıyor. Tarhanayı buraya seriyor işte yengem. Dedi çık dedi, tarhanayı serdik dedi, orayı bir çek. Görün yani. İp gibi dizmiş vallahi. Maşallah. Görüyorsunuz çuvalın üstüne seriyoruz arkadaşlar. Şeker çuvalına. Alta saca yapışmaması için. Hem temiz olması için hem de saca yapışmaması için çuvalın üstüne seriyoruz, kuruyorlar. Şunları yeni sermişler arkadaşlar. Bunlar biraz daha açık renkte. Bunlar biraz daha kurumaya dönmüş. Rengine bakın.
Bayağı sıcak arkadaşlar. Sacın üstünde durmak bayağı sıkıntı. Ay. Çıktım ulan. Ne yok?
Şunu şuraya serelim mi?
Nereye sereceğiz?
Şuraya ser şuraya.
Ulan. Al bakalım şu kamerayı tut, ben seni vereyim hadi. Şöyle tut.
Çığınama da ser. Ensin aşağı.
Gelsin mi?
İnsin ona yanaşsın. Heh, düzelt tamam.
Ne yapayım?
Çekin şurayı da çek.
Gölgeye fazla yanaştırma.
Bir şey olmaz, çek. Şu ucunu da çek biraz yukarıya.
Ah,
Tamam. Sergel onu, ayakkabını çıkart.
Ayakkabımı çıkarayım.
Çıkartar. Töteden sergel onlar gibi.
Şimdi götürüyorum onu.
Götür. Şu ucunu düzelt. Çarşafın.
Ulan. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Haydi bak. Üst üste gelmesin değil mi?
Ha, kendi.
Biraz çok yumuşak bu.
Vurma öyle şey yap. Aynı aldığın gibi koyuver. Heh, öyle indiriver yavaşça. Heh.
Ha. Desene Fadime yenge. Kendi
Zaten bozulup giderek olmadı.
Bundan ne yemeğe pişirilir Fadime?
Tarhana çorbası olur işte. Keloğlan'ın tarhana çorbası.
Yapma ya. <laughs>
<laughs> Padişahın kızı.
Padişahın kızın dirilden çorbadan mı olur?
Tabii.
Yapma ya. Baş.
Kavurması da olur. Çorbası da.
Kuruyacak değil mi bunlar?
Tabii takır takır.
Kuru kalacak.
Hı.
Anam yanıyor la.
Sıcağı gayrı çünkü. Öğlen oldu.
Ha, boşalttık Fadime yenge. Sen orada şimdi.
Dur annem dur dur. Çok yanaşma Ali. Meydan uçtu.
Bana bak hele.
Sallama şu kuyruğunu ya. Pislik. Dur kızım.
Bir kovayı doldurun Fadime yenge.
Yok lan. 5 kiloyu bile doldurmuyor.
Ne?
5 kiloyu bile doldurmuyor.
Yapma ya. Dur inek.
Az. Tanışın. Sıkılır sizi. Bunlar da giriveriyor hemen emiyorlar bunu. İkizler.
Yapma ya. Yaşa lan Fadime yenge. Bunda da var mı?
Bunlar ikiz emer onlar. Bu ikisi almadık.
Emirler mi? Tüh.
Yemişir onlar.
Bunlar şeyden mi doldurup geliyorsunuz? O var değil.
Bu şey balık kokusu.
Hi, bildiniz.
Arabayı getir gel Ali.
Geldik gelme. Gelme Çebi. Gelme.
Şunun güzelliğine bir bak ya. Bedik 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 bedik.
Şu arabanı çıkar gel yürü.
Çıkaracaksın anne. Böcük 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 böcük.
Şuraya de çıkaralım da olmazsa toprak eleyle.
Şu sarıyla beyaz mı ikiz ama?
Hı?
Sarıyla beyaz mı ikiz?
Hı, ikisi kardeş.
Yapma ya.
Oğlum gel bakayım.
Eşek aşağı götürüşümüz müydü? Kokuları sıçmazdı, şunları toplayıvereydi. Yoğuna maymunu.
Hadi şey yap da otu da getirelim aşağı.
Çek hadi.
Çebi.
Çek madem.
Sen şu tersi çıkar kapat. Gidiyorum.
Video mu kapatmayacaksın?
Az sonra aç.
Çıkaracaksın. Az sonra da çekeceğim ya.
Işıklı.
Boku çıkarayım yağar.
Ne pişireceğiz? Bakla böreği mi?
Çek geçiyi de çek. Bak geçi dolanıyor.
Ne edelim baklayı zaten bakla yemeği var işte ya.
Ne bileyim? Ne? Ne?
Akşam yemekten var ya.
Baban gelecek mi gelmeyecek mi?
Oğlan tek kişi oğlan. Anam anam. İyileşti mi ayak? He? Yalayacağım mı? Gel yala. <laughs> Ali'nin kamerasını ele geçir. Gel. Beci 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 beci.
Gider al.
Yukarı ki.
Pantolonumu pisledim kedime ya.
Ne?
Ne işledin ya?
Bok gibi.